Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahçede, yani kendi balkonumda yaptığım çiçekleri, bitkileri, hobim size göstereceğim arkadaşlar. Evet, size işte küçücük hobim olan bahçemi göstereyim balkonda. Ne güzel güller değil mi? Bak tomurcukları açılıyor. Çiçekli, maydanoz. Bunda soğan var. Yanında domates var. Maydanoz, soğan, domates. Arkadaşlar, yumurta kabuklarını siz olun atmayın. Onlar da bir işe yarıyor. İçinde kalsiyum var. Yumurtalarınızın kabuğunu atmayın. Bir kenara bırakın. Kurusun iyice. Onu iyice ufaltıp saksılarınıza, toprağınıza, çiçeğinize vitamin destek olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurta kabuklarını elinizde bile böyle ufaltabilirsiniz. Çiçeği çok güzel, bitkileri hepsine vitamin veriyor. Ama benim hobim robottan geçirerek daha iyi şekli alıyor bence. Onu deneyeceğim. Ben kendim öyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, kabuklarımız hazır. Robottan geçirdik. Ve bu çiçeklere tam bir kalsiyum, bir enerji gibi bir şey. Olur da muz kabuklar olur, patates kabukları olur, soğan kabukları olur. Atmayın. Hepsi bir işe yarar yani. Hepsi değerlendirilir. Onun için de bir video çekmeye çalışacağım sizler için. İnşallah. Evet. Birbirine eşit bir şekilde. Domateslerimiz, sebzelerimiz de faydalansın bundan birazcık. Onlar da bir canlı, onlar da bizim can parçamız. Nimeti veli nimetimiz. Maydanozumuz.
Soğana da biraz verelim. Daha çok verdik bunu. Domatesine. Allah'ım ne güzel yaratıyorsun. Aa, maydanozlarımızda. Evet. İyice dağıtalım. Bir nevi gübre gibi, bir nevi enerji gibi iyi gelir bitkilere, sebzelere. İlk gülünü açan bu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz acemi olduğum için bu işte. Camlarım biraz kurumuş. Biraz sulayayım da bunları. Bu kadar yeterli olacak herhalde. Şu ikisini az koyduk. Biraz daha. Tamamdır. Sularını da içsinler.
Evet arkadaşlar, bu yaz havalarında su içmek çok iyi gelir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Hoşça kalın.